Bugün Kocaeli'den misafirlerimiz var. Kocaeli Şehir Tiyatroları müthiş bir prodüksiyonla İstanbul'da Mecidiyeköy'de Devlet Tiyatroları Torun sahnede, büyük sahnede yer alacaklar bugün. Oyun başlamak üzere, diller sürçüyor. Çok hoş geldin diyorum kendilerine. Burada altı gün üst üste oyunlar olacak arkadaşlar. Oyunlarının adı Yaşamak mı yoksa Ölmek mi? Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Yaşamak mı ölmek mi? Yaşamak mı ölmek mi? Bekliyorlar. Altı gün boyunca boş bırakmayalım.
Biraz şöyle alırsanız.
Şu tiyatrodan bizi kazısalar da kopartamaz.